Dostlar merhabalar tekrardan.
Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz.
İki gün gibi bir zaman geçti dostlar. Buzağlarımızdan e, bir tanesi koruda yok olmuştu. En başta söylemiştim dostlar. Bir tane de dışarıda görünmüyordu. Şu an o buzağımız da gelmiş. Burada bakın. Yani altı tane buzağı sapasağlam duruyor maşallah. bir, iki, üç, dört. En baştaki beş. Bu da bu kız da altı. Bu da yavrusunu kaybetti. Korumuzun içinde kayboldu dostlar. Bugün arpa ezmesi getirdik. İki gün önceki, yani az önceki izlediğiniz videomuzda yem getirmemiştim. Bugün daha yeni geldim dostlar. Kapının orada şu tepe noktada göletin alt tarafında sularını falan içmişlerdi, bekliyorlardı. Zamanlama güzel oldu. Zaten ben de bu buzağımızın merakı içindeydim. O yüzden geldim. Annesi çıkarmış, sürüye getirmiş. İki tane de dana var sürümüzde. Amcamın danaları gelmiş. Yani boğaya da gelebilir dana ineklerimiz. Bozo daha biraz daha küçük. İş göreceğini sanmıyorum da. Değil mi Bozo? Burada amcamın danaları gelmiş sürüye. Bakın burada da diğer danası var. Yeğen! Osman Çavuş. Danaları güzel maşallah. Artık bu yılda yüzde doksan bu danalardan hayvanlarımız yürüyecektir. Boğaya gelecektir.
Değil mi Bozkır? Pamuk gibisin sen. Senin adını Pamuk koyalım be. Pamuk. Değil mi Bozo? Şu kızımız da doğacak. Memesi sanki böyle emilmiş sandım ben dostlar. Ama ee, daha karnını çekmemiş içine. Daha doğmamış demek oluyor bu da. Bakın. Gel. Memesi aldı. İlk buzağısı olacak arkadaşlar. O yüzden kestirmek zor, zor oluyor ne zaman doğacağını. Bakın e, meme ciddi manada saldı. Arkası da belli olup duru. Artık çok da uzak görünmüyor. Neredeydin sen buzağı? Bu buzağı kızımızındı. Güzelim, gölet varken nereden geçiyorsun kara böcek? Portakal. Toparlamaya başladın. Maşallah sana. Şöyle yapalım. Peki. Ellettirmiyordun ama sen. Maşallah. Evet. Bahar çok güzel bu mevsim. Bu yıl maşallah var. Az önce dostlar bu kara üzümle reis biraz kapıştı. Tabii ki kazanamadı. Liderliği dahi almaya çalışıyor. Bu portakalı falan yenmeyi başardı. Bu sarı kızımızı da yenmiş. Yani liderlik yolunda gidiyor. Üst sıraları zorluyor arkadaşlar. Az önce de reisin arkasından geliyor. Yem vermek için çağırdım dostlar. Reisin dibinde reis de sinirlendi. Benden önce gitmeye çalışıyor gibisinden arkaya döndü. Başladılar küreşmeye. Ama reis liderliği korumayı başardı dostlar. Korumuzu göstermek gerekirse çimenler büyümeye başladı. İnşallah güzelce boylanacak.
Bakın şu bölgelerde. Şu dağ eriği de çiçek açmış dostlar. Bunlar dağ eriği oluyor. Mevsim güzelliği bak burada daha çok var arkadaşlar. Dağ eriklerini ben çok severim. Doğal ekşidir arkadaşlar. Bizler kurutup güneşte kuruturuz. Ezeriz. Sonra turşu yapımında kullanırız. Çok güzel olur. Bu yıl buradaki dağ eriğimiz çiçek bayağı çiçeklenmiş. İnşallah tutar diyelim. Bakın bembeyaz. Ben topluyorum bunları erdiği zaman kırmızılaşıyor. Arada da yiyorum arkadaşlar. Herkes de yiyemez. Çok ekşi, aşırı ekşi. Ama ben seviyorum ekşiyi. Siz de böyle dağlara çıktığınızda yürüyüşe falan böyle normal bildiğiniz eriğe benziyor zaten. Gördüğünüzde alıp toplayabilirsiniz ve turşu yapımında kullanabilirsiniz. Doğal ekşi. Turşuyu yaptıktan sonra herhangi bir ekşi kullanmanıza gerek kalmıyor. Çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Burada sarı danamız yok. Bir de o geçen seneki bu kara kızımızın düvesi, düve oldu artık, bir yaşına geçti. Düvesi yok. Bu kızımızı getirdiğimiz noktada olabilir. Hala da orada zaten hayvanların arasında da, da hayvanları bulamadık arkadaşlar. Sürekli o noktaya gidiyoruz. Ama hayvanlara denk gelemedik. Bunlar yayılımdan gelmiş. Sarı kızımız bile yattı. Buzağlar da arpa ezmelerinden yavaş yavaş yemeye başladılar artık onlar da. Bugün sadece arpa ezmesi var. Bir dahaki sefere de kepek, arpa ezmesi, normal besi yemi ya da süt yemi alıp kapımızın burada, korumuzun dibinde vermeye devam ederiz. Kızımızı bekliyorum doğmasını. sekizinci buzağımız olacaktı ama maalesef ki Bir tanesi büyük ihtimal kurt saldırısına uğradı. Annesi büyük ihtimal yanında değildi. <coughs> Kızım ne zaman doğacaksın sen? Güzel böyle bir alacalı bir buzağımız olsun bakalım senden. Ha? Olmaz mı? Ş- şöyle bakalım. Evet. Çok uzak değil galiba değil mi arkadaşlar? Üretici abilerimiz, izleyenlerimiz daha iyi bilirler. Yorumlarda belirtirse biz de ona göre önlem alalım arkadaşlar. Bakın şu an daha net gözüküyor. Meme kısmı falan. Evet. Yorumlarda belirtirseniz daha işte iki haftası var, üç günü var, beş günü var diye. Ona göre biz de hazırlığımızı yapalım. Hazırlıktan ziyade kontrol altında tutmak. Artık akşamları e, su içmeye geldi, geliyorlar zaten tepeye buraya. Biz de kapımızın olduğu noktada yemlerini vermeyi planlıyoruz. İyi olur bence. Hem merada geçsinler hem de yemlerini yemeye devam etsinler. Bunları tuz da vereceğim. Biraz zebil ediyorlar arkadaşlar. Sadece arpa ezmesi olduğunda pek iştahlı yemiyor hayvanlar. Ama yine de dolu dolu yiyorlar. Şekil A'daki gibi. Değil mi kız? Dostlar yorumlarda belirtirseniz arpa ezmesi boğaya gelmede katkı sağlıyor diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltirseniz ya da ne önerirsiniz? Hayvanlarımız boğaya gelmesi için tuz verebiliriz, arpa ezmesi verebiliriz. Daha başka şeyler veriliyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtis-, belirtirseniz mutlu olurum. Paylaşmak, bilgiyi paylaşmak güzeldir.
Bizler pek bir bilgiye sahip değiliz dostlar. Saatimiz de beş buçuk oldu. Yavaş yavaş da iftar vakti yaklaşıyor dostlar. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ibadetleri kabul etsin inşallah. Birazdan ben de ayrılacağım hayvanlarımızın arasından. Çünkü vakit gelmek üzere. Güzel oldu. O buzağımız yaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi büyük ihtimal o derenin kenarında ya yatıyordu ya da başka ineklerin arasındaydı. İki gün sonra, hatta o gün akşamı annesi gitmiştir. Yavrusunu almıştır. Biz ayrıldıktan sonra tabii ki görmemişizdir. İki gün sonra geldik işte hayvanlarımızın arasına ve buzağı hayvanlarımızın arasında. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Diğer kızımızın da doğmasını bekliyorum merakla. Bu kızımız dişi arkadaşlar. Ay boynuzumuzun kızı var şurada. Bunlara isim koyacağız. Bir tanesi Ateş. Ateş nerede? Önde. İlk doğan sarı kızımızın. Gel, gel. Sarı kızımızın erkek buzağısına da ne diyelim? Benim aklımda bir isim var da. Şu şurada duran arkadaşlar. Gel. Şuradaki ateş yürüyen. Şuradaki portakal rengindeki dişi buzağımız. Şu da çalının kenarında olan ilk doğan buzağımız, erkek buzağımız. Ona ateş oldu. Bora. Bora koyabiliriz. Bora. Ateş, Bora. Bu kızımızı ne koyabiliriz? Hiç aklıma isim gelmiyor dostlar. Şurada ay boynuzumuzun, reisin Kızına ne isim verelim? Ateş orada. Şu öndeki de dişi dostlar. Şu aradaki siyah, o da erkek buzağı. Bugün ayrıca video çekelim dostlar. Farklı, farklı bir sürü geldi dostlar. Erkek danalar hareketlendi. Şurada bir tane. Hele bozoya bakın. Hele bak. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Sanki bir şey yapacak gibi. Yürü git. Bozo. Şelen bozo. Dostlar, merada olduğumuzda çevredeki danalardan hayvanlarımız tohumlanabiliyor dedik. Bakın burada da bir abimizin danası var. Baldırtı kopacak şimdi. Korkak bozo. Hmm. Vaziyet alın, buralar karışacak. Bizimkisi baş edemez onunla ya. Buralar karışacak. Gel.
Gel. Evet, burada bir tane düğe var, onu boğuyorlar. Gördüğünüz gibi dostlar, bir tane ineğin arkasında bir, iki, üç, dört. Şu alacalı da amcamın danası. Gel. Siz olayın farkında bile değilsiniz. Şirekler. Burada bir dana var. İnek boğaya gelmiş dostlar. İnek amcamın mı diye bakmaya çalışıyorum da. Danaya bakar mısınız? Yani Angus ırkı dana alalım falan diyoruz ama bu danalardan boğaya geliyor dostlar. Bu dana amcamın danası olması lazım. Şu dana da dört beş tane olması lazım dostlar. Tam bilmiyorum. Bakın en güçlü dana duruyor ineğin yanında. Gel. İnek bizden değil dostlar. Kulağındaki inden tanıdım. İn bizim inden, amcamların ininden değil. Gel. Bakın.
Gel, gel. Kara çavuş. Biz bir tane angus alsak, arasına atsak, bu danalar zaten meraya salsaydık onları Angus'la. O Angus'un hakkından gelir yani bu danalar. Gel. Danalara bakar mısınız? Gel. Az önce gelenler geri gidiyor. Şu amcamın danası dostlar. Bizdeki inde bu şekilde. Videomu sonlandırıyorum dostlar. Sonu ilginç oldu. Aralarına hayvanlar geldi. Onlar da çıkacaktır. Çünkü sürünün içinde farklı bir hayvan barındırmaz sürü. Önümden giden de muhakkak ayrılacaktır. Buzağımız çok şükür annesinin yanında dostlar. Burada gördüğünüz buzağımız. Videomu sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar.